Tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İş, güç, enerji konumuza devam ediyoruz. Artık son alt başlığımıza gelmiş bulunmaktayız. Dersimizde enerji kaynaklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Biraz sözel bir konu olacak. Çok fazla sayısal bir değer olmayacak. Sadece bazı bilgiler sizlere paylaşacağız ve dersimizi, daha doğrusu iş, güç, enerji konumuzu tamamıyla tamamlamış olacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Yaşamın her alanında enerjiye ihtiyaç vardır ve bu hatta enerji canlılar için de geçerli ve gereklidir. Her türlü durumda bizim enerji ihtiyacımız var. Artan dünya nüfusu, ihtiyaçlar ve gelişen teknoloji nedeniyle yaşamın sürdürülebilmesi için enerji ihtiyacı her geçen gün daha da artmaktadır arkadaşlar. Bunu zaten tahmin edebiliyoruz. Kaynakların tükenme tehlikesi, çeşitli çevre sorunları ve daha verimli enerji tüketim çalışmaları alternatif enerji kaynakları arayışını hızlandırmıştır. Yani biz şu an günümüzde kullandığımız ve geçmişten beri yaygın olarak kullanılan enerji kaynaklarına artık alternatifler aranmaya başlıyor. Çünkü enerji kaynağı da tükenebilen bir şey. Kaynağımızı tüketirsek aslında çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii sadece kaynağın tükenme durumundan ziyade çevre sorunları da bizim karşımıza gelebiliyor ve verimli bir enerji kullanımı da bizim için önemli ki zaten bir önceki dersimizde verimden bahsetmiştik. Dolayısıyla bu tarz çalışmalar çeşitli alternatif enerji kaynaklarının arayışını hızlandırmış. Biz de burada farklı enerji kaynaklarını ve alternatifleri sizlere aktarmaya çalışacağız. İsterseniz ilk olarak şu şekilde bir tanımlama yapalım. Kömür, petrol, doğalgaz gibi kullandıkça tükenen ve kısa zamanda yeniden oluşmayan enerji kaynaklarına yenilenemez enerji kaynakları denir. Bunun tersinde kullandıkça tükenmeyen, sürekli ve tekrar kullanılabilen kaynaklar ise yenilenebilir enerji kaynakları diyeceğiz. Dersimizde bu yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları ile ilgili alt bilgileri sizlerle aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir genel tablomuzu sizlere paylaşalım. Kaynakları biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan birincisi yenilenemez, diğeri ise yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Yenilenemez enerji kaynaklarında aslında çok fazla alternatifimiz yok. Nedir bunlar derseniz bir fosil yakıtlar, nedir bunlar? Kömür, petrol, doğal gaz gibi yakıtlar. Bir de nükleer enerji arkadaşlar. Peki yenilenebilir enerji kaynaklarında alternatifimiz var mı? Evet, yenilenebilir enerji kaynaklarında fazlaca seçeneğimiz bulunuyor. Bunlardan en yaygın ve en büyük olanı güneştir arkadaşlar. Daha sonra hidroelektrikler gelir. Rüzgar, jeotermal, biyokütle, hidrojen, dalga enerjisi gibi enerjiler ve bu kaynaklar bizim için yenilenebilir enerji kaynakları sınıfına girmektedir. İsterseniz yenilenemez enerji kaynakları hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. Bazı bilgileri edinmeye çalışalım. Diyor ki bakın, yenilenemez enerji kaynakları hızla tükenen. Bizim için aslında problem burada arkadaşlar. Özellikle yenilenemez enerji kaynakları hızla tükenen kaynaklardır ve çevre kirliliğine sebep olan kaynaklardır. Hızla tükenmesinin ziyadesinde yerini alması biraz zaman alıyor arkadaşlar. İşte bu da aslında büyük problemlerden bir tanesi. Şimdi sürdürülebilir bir sistem için, yani bu artık ülkenin her türlü sistemi için sürdürülebilir olması için ve teknolojinin ilerlemesi için bu kaynakların çevre kirliliği olan olumsuz etkilerini gidermeye yarayacak ek önlemler alınmaya başlanmış. Çünkü biz geleceğimizi düşünmek zorundayız.
Yani şu an belki bizim için bu kaynaklar yeterli olabilir ama bizim torunlarımız ve belki gelecek nesiller için problem olacak. Biz bu problemleri şimdiden önlem almak zorundayız arkadaşlar. Atıkların ayrıştırılması, depolanması, karbon salınımının azaltılması, azaltacak tedbirlerin alınması, baca filtreleme sistemlerinin geliştirilmesi, iletim hatlarındaki kayıpların önlenmesi bu tedbirlerden bazıları. Bunlar ne için geçerli? Buradaki yenilenemez enerji kaynakları için geçerli alınan tedbirler arkadaşlar. Bu kaynakların kullanımı ve bu kaynaklara erişilmesi yenilenebilir enerji kaynaklarına göre daha kolay olduğu için bugün hala en çok tercih edilen enerji kaynağı buradaki yenilenemez enerji kaynakları. Yani sorumuz şu oluyor: neden biz hala bu kadar problem varken yenilenemez enerji kaynaklarını tercih ediyoruz? İşte buradaki sebep şu: bu kaynakların kullanımı ve erişilmesi yenilenebilir enerji kaynaklarına göre çok daha kolay arkadaşlar. Bu da aslında bize tercih etmemizi sağlayan en önemli özelliklerinden bir tanesi olarak karşımıza geliyor. Peki nedir bu yenilenemez enerji kaynakları? İlk olarak fosil yakıtlar olarak adlandırılan ve en çok günümüzde kullanılan kömür, petrol ve doğalgaz arkadaşlar. Ve bunun yanında bir de nükleer enerji. Yani aslında iki çeşit fosil yakıtlar ve nükleer enerji, ancak fosil yakıtlarda da kömür, petrol ve doğalgazın üzerinde duracağız arkadaşlar. Hemen kömür enerjisinden bahsedelim isterseniz. Bakın, karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinin birleşmesinden oluşan kömür yanıcı bir kayaç türü. Aslında bunu biliyoruz arkadaşlar. Kimyada da birçok karşımıza gelmiş olabilir. Yanıcı bir özelliği var. Yakılarak aslında farklı enerjilerin elde edilmesi sağlanıyor. Bir kayaçtan bahsediyoruz. Ee, kömür madenlerinden çıkarılıyor ve işlenmek için bu şekilde çalışmalar yapılıp sürdürülüp enerji elde edilmesinde kullanılan bir kayaç türünden bahsediyoruz arkadaşlar. İkincisi ise petrol enerjisi. Petrol, hidrokarbon, oksijen ve sülfür gibi elementlerden oluşan karışık yapılı bir bileşik. Kaygan bir yapısı olan petrol yanıcı madeni bir yağdır. Yani aslında sıvıdan bahsediyoruz. Kömür katı bir malzeme, petrol ise sıvı bir malzeme ve madeni bir yağ olarak tanımlanır arkadaşlar. Petrol elde edildiği sırada ham halde bulunur ve direkt olarak kullanılmaya, kullanılmaz. Ham petrol çeşitli yöntemlerle rafinelerde işlenerek benzin, mazot, e, fuel oil yani burada uçak yakıtı gibi, L P G gibi veya gaz yağı gibi yakıtlar ve plastik gibi petrokimyasal ürünler, asfalt ve katran gibi maddeler elde ediliyor. Aslında petrol bizim için çok daha kullanım alanı geniş olan bir durum arkadaşlar. Özellikle araçlarda kullanılan benzin, mazot, yine uçak yakıtı gibi durumlarda kullanılıyor. Yine bunun yanında işte plastik gibi petrokimyasal ürünlerde, asfalt gibi katran gibi maddelerde de yine biz petrolün türevi olarak kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de yaygın bir e, kullanım alanı var arkadaşlar. Bir diğer enerji kaynağımız da doğalgaz enerjisi arkadaşlar. Doğalgaz biraz petrole benzer bir özellikte. Doğalgaz birçok hidrokarbon bileşiğinden oluşur. Yanıcı, kokusuz, renksiz ve havadan hafif bir gazdır. Yani havadan hafif derken öz kütlesi havadan daha düşük arkadaşlar. Doğalgaz bir petrol türevidir. Yer altından yalnız başına bulunacağı gibi petrolle de bulunabilir ve bunun yanında Doğalgaz çıkarıldığı haliyle borularla verilerek istenilen yerde direkt olarak kullanılabiliyor ya da sıvılaştırılıp tankerlere yüklenerek kullanılacağı yere taşınabiliyor. Bak bu özelliği aslında petrolden bir tık daha ayrılan bir özellik. Petrolde biz rafine getirip birçok alt ürününü ortaya çıkarabiliyorduk. Ancak doğalgazda direkt borular halinde istenildiği yere taşınılabilip kullanılabiliyor. Bu özelliğiyle aslında petrolden biraz daha kolay e, kullanılabilir özellik taşıyor ama tabii bunu taşımak için yer altından çıkarıp onu gün yüzüne çıkartmak, yani yeryüzüne çıkartmak yine birçok maliyeti olan bir durum arkadaşlar. Bu şekilde bakın yenilenemez enerji kaynaklarından fosil yakıtlarda karşımıza çıkan üç temel türü bu şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Hemen isterseniz bir de nükleer enerjiden başlayalım. Aslında nükleer çekirdek demek, yani çekirdek enerjisi gibi aklınıza gelebilir. Hani unutuyorsanız ama unutmazsınız diye tahmin ediyorum. Uranyum gibi büyük atom çekirdeklerinin parçalanması ya da hidrojen gibi küçük çekirdeklerin birleştirilmesi sonucu çok büyük bir enerji açığa çıkar. Zaten çekirdek enerjisinde güçlü nükleer enerjilerden ifade etmiştik ve doğada bulunan temel kuvvetlerden bir tanesiydi. Bunlarla ilgili bilgilerimizi paylaşmıştık. İşte burada doğ-, çekirdek enerjileri ve çekirdek reaksiyonlarıyla çok yüksek şekilde enerji açığa çıkıyor. Bu enerji kullanılarak aslında enerji ihtiyacı giderilmeye çalışıyor. Bununla ilgili faaliyetler devam ediyor arkadaşlar. Atom çekirdeklerinden elde edilen bu enerji ise biz nükleer enerji diyoruz. Zaten nükleerin çekirdek olduğunu da ifade etmeye çalıştık. Buradan nükleer yani çekirdek enerjisi gibi de düşünebilirsiniz. Nükleer enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren tesislere nükleer reaktör adı veriliyor. Nükleer reaktörlerde enerji atom çekirdeğinin parçalanması sonucu elde ediliyor. Daha sonra orada gerekli sistemlerden geçirilerek elektrik enerjisine dönüştürülmeye çalışıyor. Bu sistemlere bir tane örnek bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bacaları böyle geniş bir sistemden bahsediyoruz. Büyük bir tesisten bahsediyoruz. Burada bu şekilde çalışmalar sürdürülüyor ve elektrik enerjisi elde edilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Temelinde ise çekirdek enerjisinden yararlanılmaya çalışılıyor. Yenilenemez enerji kaynakları ile ilgili verebileceğimiz bilgiler bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz yenilenebilir enerji kaynaklarıyla devam edelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynakları temiz enerji elde edilmesindeki ilk sırada yer alıyor arkadaşlar. Yani temiz enerji derken çevreye zarar vermiyor. Yani çevreye zararlı salınımları olmayan enerji gibi düşünebilirsiniz. Artan enerji ihtiyaçları ve ulusların sürdürülebilir kalkınma sağlamaları için yenilenebilir enerji kaynakları kullanmak, gerekli olan teknolojileri tasarlamak ve üretmek her ulusun önce kendi milletine ve gelecek nesillerine, genelinde ise tüm insanlığın dünya üzerinde sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesi için gereklidir ve her milletin sorumluluğu arkadaşlar. Bu aslında dediğimiz gibi bugün için belki çok sorumluluk ve bugün için çok büyük bir elzem bir durum gibi gelmiyor ama gelecek için ve tüm insanlık için sonuçta bu dünya sadece bizim değil, bu dünyada gelecek neslin de hakkı var, herkesin hakkı var, tüm insanlığın hakkı var. Herkes sağlıklı bir şekilde yaşamak ve e, yaşamını sürdürmek soru, e, hakkına sahip. Biz bu hakkı şu anki kendi işte durumumuz için gasp edemeyiz arkadaşlar. Bunları düşünmek zorundayız. Özellikle kendi milletimiz için, daha sonrası tabii ki de tüm dünya için bunu düşünmek zorundayız. Bunun için de gerekli çalışmaları yapmak zorundayız arkadaşlar.
Başlıca yenilenebilir enerji kaynakları güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji, hidrolik, hidroelektrik santralleri, biyokütle, hidrojen ve dalga enerjisi olarak karşımıza geliyor. Hemen yenilenebilir enerji kaynaklarına şöyle hızlı hızlı bakalım arkadaşlar. İlk olarak güneş enerjisi gerekiyor. Şimdi güneş enerjisi hidrojenin helyuma dönüşmesi sırasında açığa çıkan bir enerji türüdür. Yani güneşin yakıtı hidrojen arkadaşlar. Hidrojenin tükenmesi milyonlarca yıl süreceği ve temiz bir enerji kaynağı olduğu için güneş yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer alıyor. Aslında hidrojen de tükenecek yani sonsuzda düşündüğümüzde ama bu çok uzun, yani çok çok uzun, yani bir kömür, bir işte petrol gibi onlarla kıyasladığımız aslında çok uzun sürdüğü için arkadaşlar bizim için güneş yenilenebilir bir enerji kaynağı olarak karşımıza geliyor ve temiz bir enerji bizlere sağlıyor arkadaşlar. Burada bir örneğimiz var, yani güneşimizi görüyoruz arkadaşlar. Yakından bir çekim çok daha ciddi bir şekilde nasıl bir enerjiye sahip olduğunu anlamış oluyoruz. Peki yenilenebilir enerji kaynaklarından güneş enerjisi nasıl kullanılabilir derseniz fotovoltaik piller, fotovoltaik sistemler, güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüştüren sistemler ki biz aslında daha çok buradaki bu sistemleri elektrik enerjisi eldesinde kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim aslında günlük hayattaki biyolojik ihtiyaçlarımızın dışındaki en önemli ihtiyacımız elektrik arkadaşlar. Yani biyolojik olarak tabii yemeğe, işte suya, bunlara hayatımızı sürdürmek için ihtiyacımız var ama bunların dışında ilk olarak karşımıza gelen gerekli ihtiyacımız elektrik. Çünkü her şey elektrikle çalışıyor. Dolayısıyla öncelikle biz bu elektrik enerjimizi karşılamamız gerekiyor. Ki buradaki sistemlerin çoğunda da aslında biz elektrik enerjisi üretmeye ve bunu kullanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İkincisi hidroelektrik enerji, yani hidroelektrik santral de diyebilirsiniz. Yüksek hızda akan bir nehirde ya da çok yüksekten düşen sular diğer su kaynaklarına göre daha fazla enerjiye sahiptir. Peki hangi enerjiye sahip? Bakın potansiyel enerji. Çünkü yüksekte olması neydi arkadaşlar? Potansiyel enerji ile alakalı bir şeydi. O zaman ben potansiyel enerjisi yüksek diyorum. Yüksekten akan suyun sahip olduğu potansiyel enerji hidroelektrik enerji adı verilir. Hidroelektrik enerjiden yararlanmak için elektrik enerjisi üretebilen santrallere hidroelektrik santral, yani H E S kısaltılması adı verilir. Yani siz bir baraj kuracaksınız. İşte şöyle diyelim ki bir baraj kurdunuz. Suyu bu kadar yükselttiniz. Bakın şurada full su dolu. Sen buradan kapakları bir açıyorsun. Su fışkırmaya başlıyor. Tabii buradan su fışkırırken buraya bir türbin, buraya bir, bir sistem kuruyorsun. Bu sistem dönerken işte bir elektrik enerjisi üretiyor. Ürettiği bu elektrik enerjisini işte kullanıyoruz arkadaşlar. Aslında mantık bu şekilde. Peki bu suyun akışını nasıl kazanıyoruz? İşte sen burada suyu biriktiriyorsun, biriktiriyorsun, yükseltiyorsun. Su yükseldikçe ne oluyor? İşte bir potansiyel enerjisi sahip oluyor ve yükseliyor. Ve yüksek olduğu için yüksek bir potansiyel enerjiye sahip oluyor. Bu potansiyel enerjiyi buradan harekete çevirerek oradaki türbinleri falan döndürerek ne yapmış oluyorsun? Elektrik enerjisine çevirmiş oluyorsun. Bu işi yapan santralleri de hidroelektrik santral olarak adlandırmış oluyor. Burada bir tane örneğimiz var. Bakın bu şekilde suyu bir baraj olarak biriktirmişiz. Daha sonra kapakları açtığımızda buradan su akarken ne yapıyor? Burada işte kurulan sistemi döndürerek elektrik enerjisi üretilmeye çalışıyor arkadaşlar. Bir diğer yenilenebilir enerji çeşitimiz ise rüzgar enerjisidir arkadaşlar. Peki rüzgar nasıl oluşur, bunu bir açıklamaya çalışayım. Bakın güneş yeryüzünü ve atmosferi homojen bir şekilde ısıtmaz. Atmosferde oluşan ısı farkı hava akımlarının, yani hava akımı dediğimiz şey de aslında rüzgar. Rüzgarların oluşmasına sebep olur.
Rüzgar enerjisinden faydalanmak için rüzgar türbinleri yapılması gerekir. Çünkü rüzgarı biz direkt olarak onu kuvvet olarak kullanamayız. Bunu bir şekilde kullanmak için rüzgar türbinlerine, yani rüzgar gülü de diyebilirsiniz. Bunları yapmak gerekiyor. Rüzgar buradaki kuvveti sayesinde türbinleri döndürür arkadaşlar. Bu dönme sırasında jeneratörler aracıyla elektrik enerjisi üretilir. Yani aslında yine elektrik enerjisi için çalışma yapmış olduğumuz bir çalışma. Bakın burada rüzgar türbinlerini görüyorsunuz. İşte bu aslında biraz her yere kurulabilecek bir şey değil. Kurulumu da çok kolay değil arkadaşlar. Bu yani bu bir rüzgar türbinin şu uzunluğu yani neredeyse yüz metreden ya da elli yüz metre arası bir büyüklükte. Hatta daha büyüğü var, daha küçüğü de var. Bunu tabii taşımak, buraya kurmak çok da kolay değil ama tabii sadece her yere de kuramayız. Ne yapmamız lazım? Rüzgarın fazla olduğu, yani bu türbinleri döndürebilecek ve yeterli rüzgarın olduğu bir alana kurmak gerekiyor. Ancak temiz bir enerji olması ve enerji ihtiyacının artması bu tarz sistemlerin yapılmasını gerektirdiğini bir kere daha söylememiz gerekiyor. Devam edelim. Bir diğeri ise jeotermal enerji arkadaşlar. Nedir derseniz bakın, yer kürenin merkezindeki sıcak alanların yeryüzüne doğru yayılan iç ısının enerjisi jeotermal enerji olarak adlandırılır. Zaten biz biliyoruz ki yer kürenin içine magma dediğimiz bir madde var ve çok yüksek sıcaklıkta. Bu aslında yeryüzü, yeryüzüne yakın bölgelere doğru yayılıyor bu iç ısı. Bu iç ısıdan dolayı da aslında jeotermal enerji dediğimiz ısı açığa çıkıyor. Yerin birkaç kilometre derinliğine inebilen yeraltı suları bu ısıdan dolayı ne oluyor? Isınmaya başlıyor. Yerin ısısından dolayı bizim yeraltı sularımız ısınıyor arkadaşlar. Yeryüzüne çıkan bu sıcak suya jeotermal kaynak suyu denir. Çıktıkları alan ise jeotermal saha adı verilir. Jeotermal enerji elde edilebilecek sistemler bu sahalara kurularak yine farklı enerji türlerinin elde edilmesi sağlanabilir arkadaşlar. Bu sahalara dediğimiz gibi ne diyoruz arkadaşlar? Jeotermal saha diyoruz. Bu suya ise jeotermal kaynak suyu olarak ifade ediyoruz. Jeotermal enerjiden merkezi ısıtma sistemleri, bu konut ısıtmalar için ya da soğutma sistemleri yapılabiliyor. Kaplıcalar kaplıca amaçlı kullanılabiliyor. İşte belki duymuşsunuzdur, işte bazı büyüklerimiz gidip orada sıcak suya girerek işte biraz böyle kendilerini iyileştirmeye çalışıyor. Ya da mineralli içme suyu ve elektrik enerjisi üretimi gibi pek çok farklı alanda bu jeotermal sahalardan ve jeotermal kaynaklardan yararlanıyor arkadaşlar. Bunlar da farklı kullanım alanları. Bir diğer enerji çeşitimiz de bakın biyokütle enerjisi. Fotosentez yaparak güneş enerjisini depolayan bitkisel organizmaların kütlelerine biyokütle adı verilir. Yani bu aslında yer küredeki bitki e, topluluğu gibi düşünebilirsiniz. Bunların tamamının kütlesi biyokütle olarak ifade ediliyor ki zaten bunu biyoloji kısmında da belki görürsünüz arkadaşlar. Evlerdeki organik çöpler, işte meyve sebze atıkları gibi durumlar, kullanılmış yağlar, mısır, buğday gibi bitkiler, gübre ve sanayi atıkları, hayvan dışkısı gibi kaynaklar biyokütle enerjisinin elde edilmesinde kullanılan kaynaklardan bazıları. Biz bunları kullanarak ne yapıyoruz arkadaşlar?
Biyokütle enerjisi üretim tesislerinde elektrik ve yakıt gibi kimyasal ürünler üretimi için kullanıyoruz. Tabi buna gübre gibi kullan, e, gübre gibi kimyasallar da eklenebilir. Bu tarz çalışmalarda kullandığımız durumdur. Yani aslında biyokütle, biyonun zaten canlı olduğunu biliyoruz. Canlı kütlesinin enerjisi kullanarak üretilen durumlar gibi de aklınızda kalabilir. Hemen bir tane şöyle tesis koyayım. Bakın bu şekilde işte burada bu tesiste dediğimiz gibi bu atıklar elektrik ve yakıt gibi kimyasal maddelerin üretimi kullanıl, e, üretim için kullanılıyor arkadaşlar. Bir diğer yenilenebilir enerji çeşitimiz hidrojen enerjisidir arkadaşlar. Ne demiş hemen anlamaya çalışalım. Bakın evrenin temel enerji kaynağı kabul edilebilecek olan hidrojen renksiz ve kokusuz bir gazdır. Doğada bileşikler halinde bulunur ve en bilinen bileşiği sudur arkadaşlar. H iki O'dan biliyoruz zaten. Hidrojen enerji taşıyıcı olarak da adlandırılır. Fosil yakıtlardan, biyokütleden, sudan da elde edilebilen hidrojen giderek artan enerji gereksinimini sürdürülebilir olarak sağlayabilecek bir enerji taşıyıcıdır. Suyun yapısında bulunan hidrojen enerji elde edilmesi sırasında oluşan atık madde bakın su ve su buharı. Yani biz su yapısında bulunan hidrojenden enerji elde ederken bakın atık olarak yine su ya da su buharı oluşturuyoruz. Sudaki hidrojenden enerji elde etme sırasında atık olarak bakın yine su veya su buharı elde ediyoruz. Bu da aslında yine temiz bir enerji olduğunu gösteriyor ve bizim için atığı da su olduğu için kullanılabilir bir enerji olarak karşımıza geliyor. Burada yine bununla ilgili bir tesis örneğimizi sizlere paylaşmak istedik. Bir diğer yenilenebilir enerji çeşitimiz ise dalga enerjisidir arkadaşlar. Deniz ve okyanusların yüzeyinde esen rüzgarlar dalga oluşturuyor. Oluşan bu dalgaların yüzeylerinde ve yüzey altlarında dalga basınçlarından elde edilen enerji ise biz dalga enerjisi diyoruz. Yani aslında denizlerde ve okyanuslarda oluşan dalgalardan elde edilen enerjiye dalga enerjisi diyoruz arkadaşlar. Kıyıda, kıyıdan biraz daha açık bölgelerde ve açık denizlerde kurulmak üzere tasarlanmış dalga enerjisi elde etme teknolojileri bulunmaktadır. Yani biz aslında dalga enerjisini bu teknolojileri kullanarak elde edebiliyoruz. Bu teknolojilerde enerji dalgadan doğrudan elde edilmektedir. Mesela arkadaşlar bakın burada bir tane kıyıya kurulmuş bir dalga enerjisi üretim sistemini görüyorsunuz. Bakın bu şekilde oluşturulmuş ya da bir tane şu şekilde biraz daha açık bölgelere, yani kıyıya değil de biraz daha açığa kurulmuş bir sistemler. Burada elde edilen enerjiler yine farklı alanlarda kullanılarak e, enerji ihtiyacını karşılama adına yapılan çalışmalar olarak görüyoruz. Tamamdır arkadaşlar, yenilenebilir enerji kaynakları çeşitleri de bu şekilde. Bu bilgilerle isterseniz birkaç ek bilgimiz daha var. Bunları sizlerle paylaşalım ve dersimizi tamamlayalım. Demiş ki yenilenebilir enerji kaynağı mı, yenilenemez enerji kaynağı mı? Yani aslında burada en önemli soru bu arkadaşlar. Peki biz buna neye göre karar vereceğiz ve nasıl yapacağız? Aslında bu sadece bir cevabı olan bir şey değil arkadaşlar. Burada hemen şunu açıklamaya çalışacağım. Bakın diyoruz ki yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları farklı avantaj ve dezavantajları var. İşte biz burada aslında avantajlarının fazla olup dezavantajlarının az olmasına göre bir tercih yapmamız gerekiyor ki bu da aslında sadece basit, o kadar hani kolay bir şekilde şu olsun diyebileceğimiz bir şey değil. Örneğin bazı kaynaklara erişim kolayken bazılarına erişim zordur arkadaşlar ve kurulumu maliyetlidir.
Bazıları çevre dostu değilken bazılarının işletme faaliyetleri zor ve pahalı arkadaşlar. Bu durumda hangi enerji kaynağından yararlanacağının belirlenmesi birçok değişkene bağlıdır. İşte biz bu değişkenleri kendi arasında değerlendirip iyi bir şekilde analiz ettikten sonra sonucuna göre aslında hangi enerji kaynağını kullanacağımıza karar veriyoruz. Peki bu değişkenler neler olabilir? Bunlarla ilgili bir tablomuz var. Bu tablo üzerinden isterseniz bir anlamaya çalışalım. Mesela burada yenilenebilir enerji kaynaklarından biraz önce bahsettiğimiz çeşitlerimizi vermiştik. Güneş, hidrolik, rüzgar gibi. Tabii yenilenemez enerji kaynaklarında da iki tane zaten fosil yakıtlar ve hidrojen enerjisini koymuşuz buraya. Şimdi burada birçok parametreyi koyduk. Bakın parametreler burada. Mesela maliyeti, erişilebilirlik durumu, üretim kolaylığı, işte toplumsal etkisi, teknolojik etkisi, çevreye etkisi. Bakın birçok etkisi var. Farklı değişkenler var. İşte biz bu değişkenlere göre bizim için en faydalı olana karar verip onunla ilgili çalışmayı yapmamız gerekiyor. Birkaç tanesine bakalım arkadaşlar. Tamamına bakmamıza gerek yok. Mesela güneş için düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi güneşte demiş ki maliyet az. Çünkü direkt güneş için ufak bir şey yapsanız bile güneşin karşısına koyduğunuz anda direkt bu enerjiyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bölgesel, bölgeye ve mevsimlere ve zaman dilimine göre değişiklik gösteriyor. Şimdi erişilebilirlik derken biz bunu aslında güneşi en dik açıyla almak isteriz. Zaten bizim coğrafyaya göre Türkiye'mizin bulunduğu bölgede biz hiçbir zaman güneşi doksan dereceyle alamıyoruz arkadaşlar ülkemizde. Bu da aslında işte bizim bu güneş enerjisini kullanma kısıtı geliyor. Ve şöyle bir şey var. Mesela sen bir tarafa koydun, güneş öğlen başka bir açıdayken ikindiye doğru başka bir açıda, akşama doğru batıyor. Sabah yine başka bir açıyla doğuyor. Bak sürekli değiştiği için aslında burada güneş enerjisini kullanım ve erişilebilirlik aslında bir problem oluşuyor. Yine mevsimlere göre örneğin kışın çok daha az bir güneş alırken gündüzler, yazın çok daha fazla. İşte bu tarz değişkenler bizim güneş enerjisini kullanmamıza bazı problemler ortaya koyuyor. Peki üretim kolaylığına bakarsak üretimi kolay. Bu bizim için avantaj. Toplumsal etkisi az. Bu da bizim için önemli. Teknolojik etkisi çok fazla bir etkisi var ve çevre dostu mu? Evet, çevre dostu çünkü yenilenebilir bir enerji ve çevreye bir salınımı, yani en azından karbon salınımı yok arkadaşlar. Bu bağlamda düşündüğümüzde bakın değerlendireceğiz. Mesela hidrolik enerjiyi de siz de düşünebilirsiniz. Mesela rüzgara bakalım arkadaşlar. Şimdi rüzgarın maliyeti yüksek arkadaşlar. Neden? Çünkü biraz önce söyledik. Rüzgar türbinlerini işte rüzgarlı bölge, genelde rüzgarlı bölgeler dağlık bölgeler ve ulaşımı zor olan bölgeler oluyor. Ve sen çok büyük türbinler yapman gerekiyor. Bunları oraya taşıman, orada kurulumunu yapman, bunların bakımını yapman maliyet açısından yüksek oluyor arkadaşlar. Peki erişilebilirlik yine dediğimiz gibi bölgeye göre değişmekte. Yani sen mesela bunu, bu rüzgar türbinini rüzgarı bol olan bir bölgeye koyman gerekiyor. Türkiye'de de her yer öyle rüzgar kuvveti çok yüksek değil. Bunu araştırılıp uygun bölgelere yerleştirmek gerekiyor. Bu da aslında her bölgede kullanılabilir bir özellikte enerji kaynağı olmadığı anlamına geliyor. Üretim kolaylığı kolay arkadaşlar. Toplumsal etkisi az. Burada tabii Ben şöyle duydum. Bazı arkadaşlarım bu rüzgar türbinlerinin olduğu bölgelerde olan arkadaşlarım diyor ki bazen ses, yani ses oluyor. Yani şöyle düşünün, pervanenin döndüğünü düşünün. E, ve bunun yani neredeyse yüz metrelik bir pervanenin döndüğünü düşünün. Bu ses yaptığını söylüyor. Tabii bu kişiye göre değişiyor. Belki benim hoşuma gider o ses. Bir başkasının hoşuna gitmeyebilir arkadaşlar. Bu tarz etkiler var. Teknolojik etkisi yine az. Bakın çevre dostu zaten. Bunlarla ilgili bakın bu şekilde bakacağız. İsterseniz bir de yenilenemez enerji kaynaklarından fosil yakıtları inceleyelim ve bu şekilde aslında tablomuzu tamamlamış olalım. Bakın demiş ki maliyeti az arkadaşlar. Tabii bu maliyet karşılaştırma olarak örneğin dalgaya hidrojene göre az. Kullanılabilirlik, erişilebilirlik kolay. Çünkü eğer kömür madeni bulduysanız, örneğin kömürden bahsedelim. Eğer o madeni bulduysan mali, maden üzerinde çalışmalarına başlarsın. Gerekli işlemleri yaparsın. Üretim kolaylığı bölgeye göre değişmekte. Çünkü bazı bölgeler mesela dediğimiz gibi engebeli. Sen madenden kömürü çıkarsan bile onu işte santrale taşıman gerekiyor. İşte o sırada biraz sana zorluk çıkarabiliyor arkadaşlar. Yani bölge bölge bölgeye göre değişebilir. Toplumsal etkisi çok arkadaşlar. Onun dışında bakın teknolojik etkisi çok ve çevreye çok, yani çevreye etkisi kirli bir durum oluyor. Çünkü karbon salıyor. Bu da aslında e, ülke yani atmosfer için zararlı hale geliyor ve bizim için havamızın kirlenmesine sebep oluyor. Bu bağlamda çevreye etkisi çok olarak görüyoruz. Bu şekilde ben bazı değişkenleri sizlere aktarmak istedim tablo üzerinden. Yani buna bağlı olarak daha birçok etkiyi, etkeni bu tabloya ekleyebiliriz arkadaşlar. Ben sadece bir örnek olsun diye bu tabloyu koydum. Burada farklı değişkenler açısından bir karar vermemiz gerekiyor. Tabii bunu yaparken geleceğimize düşünmemiz gerekiyor, günümüzde düşünmemiz gerekiyor ve en doğru kararı verip ona göre çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor. Bizim için önemli bir durum arkadaşlar. Burada dersimizi bitirdik arkadaşlar. İş, güç, enerji konusunu tamamıyla tamamlamış olduk. Umarım sizlere açık bir şekilde konuyu aktarabilmişimdir. Şunu ifade etmek gerekiyor. Konumuz biraz uzun bir konuydu arkadaşlar ama çok şükür ki sonuna geldik. Artık bir sonraki konumuz olan ısı, sıcaklık ve genleşme konularıyla devam edeceğiz. Şimdilik burada bir ara veriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Derslerinizde başarılar dilerim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Umarım sizin için bu çalışma serüveni iyi gidiyordur. Öyle tahmin etmek istiyorum ve öyle olmasını umuyorum arkadaşlar. E, tabii şunu da ifade etmem gerekiyor. Tekrarlarınızı unutmayın arkadaşlar. Notlarınızı böyle bir ara ara düz okusanız bile olur arkadaşlar. En azından böyle bir tekrar etmiş olursunuz. Çözümlerinizi unutmayın. Yani test çözümlerinize devam ediniz arkadaşlar. Ve bu şekilde bu yılımızı güzel bir şekilde, verimli bir şekilde tamamlayıp umarım istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz diyelim. Tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kolay gelsin.